Yeni beyin bu. Eski beyin de bu arkadaşlar.
Yazılımlı beyin. Ustamız bu. Türkiye'nin her yerinden bekleriz. Telefonlar siparişte göndeririz adrese. Kargo ücreti size aittir. Bilginize.
Arkadaşlar, Volta S03'e beyin değiştirdik. Önceki beyinle 40 kilometreyi geçmiyordu. 43, 40 civarlarında yapıyordu. Ben 90 kiloyum ve şimdi 65-70 yapıyor. Gösteriyorum. Ayaklığı kapatalım. Otomatik vites yapıldı. Artı geri vites var. Şurası geri vites. Şurası geri vites. Evet, deniyoruz. Önce hızını göstereceğim size. Bundan yukarı çıkmıyordu. Şimdi hızını göstereyim. Evet, bu beyin değiştikten sonra oldu. Önceden 40'ı geçmiyordu. Şimdiki beyin yapıldıktan sonra bu şekil oldu. Yalnız aküyü çok iyi arkadaşlar. Aküyü de büyüteceğim. Hem gücü artacak hem daha yola gidecek. Şu anda bile güçlü ama aküyü çabuk yiyor. 50'lik motorları rahat geçiyor arkadaşlar. Şu şekilde bastığımız zaman geri gidiyor. Göstereyim. Şu anda geri gidiyor bak. Geri vites 7'ye kadar gidiyor.